Hepinize merhaba. Ben Muammer ve bugün sizlerle beraber e, oyun tanıtmanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber M L G Flappy Bird dört yüz yirmi oynayacağız. Den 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 den. Sesini kısalım. Onun, on, onun ne ya? Oyunun acayip sesi var. Ah! Donuyor maalesef. Kız ya. <laughs> Öldüm. Hadi bakalım. Kulaklığım var da taksam mı ya? Neyse ölünce bakarız. Smoke weed every day. Ah, ah. Evet. Ay hak dedik. Reklamlar. Kulaklık. Burada. Bir de bu müziğin altında nasıl bir coşma müziği geliyor? Onu da çözemedim. Neyse. Neyse. Ok diyoruz. Maalesef videoda olduğum için oyun kasıyor. Ah, sigara mı sürüyorum Sonic'e? Ya, Sonic'in yasına sigara mı sürüyor? Ah, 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 hak. Bugün sizlerle beraber insanda bir yüz yapacağız. <laughs> Ya sıfır yaptım ya. Ah, Sonic, kafana sigara mı sürdüm? Yazına da sürdüm. Sonic beni mahkemeye veriyor musun? <laughs> Falan. Illuminati. Kimse böyle bir ıslık sesi çıkartamaz. Ya ha yapma. yetmiş yedi. Ne? Ne o ne o? Ha, kaçtı. Ah! İnanamıyorum. Nasıl oldu o? Bak yine oluyordu. Yine oluyordu. Kurtaramadım.
Niye alamadım? Aldım. Aldım. Pekala. Smoke weed every day. Nasıl bir şeyim Sonic? Sonic küfrediyor. Ya. Ha, ha, ha. Tamam. Sakiniz. Bu arada bir sorun var. <laughs> Videoya başladım. Video çekiyorum ve sorun var. Videoya başladım. Video çekiyorum ve sorun var. Her şeyi <laughs> kısaltarak size anlattım. O değil de videodayken benim yüz yapmam zor ya. Hacı. Anladın mı beni? Ya. Tüh. Cici. Al bakalım. Wow. Yaparsın öyle wow. Acayip donduran bir oyun. Donuyor ya. Çekecek arkadaşlar size söylüyorum, Allah kolaylık versin. <laughs> Donuyor donuyor. Donuyor valla. Donuyor. Ya. <laughs> kırk iki yaptım, bu kadar uğraştım. Videoda olmasaydım bu kadar uğraşsak ben yüz yapmıştım. Ya. We smoke, we smoke, we smoke, we smoke, we. Oh, alamadım. <laughs> Nasıl alamadım ya? Bu arada galiba altmış beş sınır. O zamana kadar bize bu işareti veriyorlar. Ondan sonra gülücük geliyor. Ha. Wow. <laughs> Ne kadar verebilir ki bu? Uh. Sonic. Evet bebeğim. altmış ikide de vermiyor. Dediğim gibi altmış beş tahmin etsiniz. Ana. Ya. Ben niye bunu alamıyorum? Videonun arkasına ben gördüğünüz gibi iki yüz doksan yedi yaptım. Yani benim rekorum. Kesinlikle bir hile mile kullanılmamıştır. Kullanılmamıştır. Ya küfredeceğim artık ya. Ha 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 ha. Küfredeceğim dedim yani, ben hayatta öyle bir şey yapmam. Sinirden. Bir anlık. Anladınız mı yani? Tek gecelik gibi. Öf. Geç artık. İnanamıyorum. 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 Sinirden kulaklığın kablosuna vuruyor. <clears throat> Yok böyle bir noobluk ya. Allah'ım yarabbim. Sonic.
Sonic, sigaramı beğendin mi? Sen de içmek ister misin? Neyse Sonic geri git. <clears throat> Sonic, ah Sonic, beni bir anlasan. Alamadım. Ah, smoke weed, smoke weed, smoke weed, smoke weed. Bir dahakine söylemeyeyim de siz de duyun o sesi. Smoke weed diyor. Smoke, smoke weed every day, smoke weed every day. Ah, ah. <laughs> Abla sıç be. Bir iki daha verdi abi güle sıratarak. Ulan sıratı kaç zamanda göremedim. Ya bir git be dedim bir kere. Ondan sonra yok. Hadi. Konsantreden konuşamadım, özür dilerim. Hadi be. Hadi harika gidiyorum be. Allah'ım ne olur güzel bir sonuca varayım. Oley. Hadi bir yüze gel. Tahminen dokuz. Geri gelir. Geldi. Evet, ben size bu videoda Allah'ın izniyle yüz yapacağım dedim mi dedim. Yaptım mı? <clears throat> Yaptım tabii, her şey belli değil. Aa, yaptım. İki oyunda oynayıp kapatacağım. Çünkü bu oyun sinir bozucu. Ve ben sinirimi gelemem bozu bozuna. Sigara içeceğim mi? Belliydi böyle olacağı, belliydi. Belliydim böyle olacağını. Güvenmiyordum. <laughs> Smoke, smoke with every day, smoke with every day. Arkadaşlar ben bitiriyorum ya. Yeter artık, yeter. Çık şuna. Çık şuna, çık. Ya abicim çık. Tamam. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğen beğenmeme tuşuna basmayın ya da beğenmediyseniz. Yoruma yazın. Hatamız varsa affola. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.